Evet! Parfır atın beni, durmayın! Tutmayın beni! Çek zaten beni başıma! Ulan gebertin kendini! Gebertin kendini! Dur lan! Tutmayın beni! Nerede? O herif nerede? Ha, Herif nerede, herif! Ayy! Niye üstünüzü değiştirdiniz? Ha, değiştirmiş miyim? Aaa! Aman hocam, nereden çıktı bu kıyafet? Ne yaptın mu atrak? Aman çekilin üstümden, hadi! Başımdan çekilin, defolun bakayım! Hadi! Aaa, dışarı! içti bu sigaraları ha? Kim kim? Dün gece sizinle beraber içmedik mi? Eee, ben mi içmişim ayol? Eee. Hocam vallahi siz çok hastasınız. Gene ıhlamur getireyim mi? Nefret ederim ıhlamurdan. Aa. Ama dün gece tatlı tatlı içtin. İçtin be. Ay vallahi şimdi çıldıracağım be. Gidin uyuyun siz hocam. Size bir şey söyleyeyim mi? Dün gece bana o kadar iyi davrandınız ki... ...gözlerim yaşardı. Siz bir meleksiniz. Hocam, bu nasıl? <laughs> Benim kim nasıl buldunuz hocam? Ne ee, <laughs> <laughs> daha güzel değil mi <Gülüyor> <orca>? <Gülüyor> Ne oluyor ayol? <laughs> <laughs> Ihlamozlar, <laughs> modeller, Ay. kocasızlık sizin başınıza vurmuş anlaşılan. <laughs> Ama onca babalar çok sıcak. Hadi bakın hadi, biraz hadi, hadi defolun başımdan. <laughs> çıkın, çıkın, çıldık beni, haydi! Haydi! On kız mı? Onu da genç ve güzel olacak. Hepsinle nasıl başa çıkarsın? Öldürürler seni! Terbiyesiz! Bir gece benim emrimde çalışacaklar o kadar! Arkadaş, anlamadım ben bu işi! Buranın sözü var, cazı var... ...Onların parası ne olacak? Konuşma lan deve! Hükmün parana geçer, al! Allah Allah! Bu kadar senedir bu işteyim... ...Böyle muhabbet görmedim! Kızlar, Gördün. yaklaşın bakalım! <gülüyor> <Gelin>. <gülüyor> Anla, anlatacağımı can kulağıyla dinleyin, mesele şu... Kızlar, hadi kızlar, takım orada, sıraya girin hadi! Hadi, ayol çalkalayın biraz, yerin yerin, dikkatini çekin! Bana bakın, kız gibi yürüyün ne olduğunuz belli olmasın kız! Gelin de zoruna bak! Hadi, hadi çalkala! Hey, hey, abi, abi. Şıklar, abi, abi. Abi. Aa Yıldırım spor kız takımı bunlar! Kalk hadi yola! Yürü Kızlar, bizim oleyimci oldu, kaldılar hadi! Hadi! Ayol hadi düştüler adamlar, hadi! Hop ki! Hop ki! Hop! -i. <laughs> Çalkalayın hop ki. Çalkalayın hop ki. Ayol heriflere doğru hop ki. Hadi, hadi ben geliyor! gel. Çalkalayın hop ki. Ayol heriflere kızlar, ooo. Ooo. Ayol ay ay doğru hop. Ay ayol heriflere doğru. Salla, ay, salla, ay, ay salla salla salla. Ya ben bir kez bakıyorum bari. Hadi kız salla heriflere doğru heriflere doğru. Hadi sakın söyleme üzere. Ay kardeşim böyle kardeş. Soyunun beşer bin lira zam var size hepinize. Ayol çalkalayın bir atak çözülmek üzere, sahaya çıkmadan mahvoldu bunlar! hadi kızlar hadi, göreyim sizi! Hadi paraları hak edeyim bakayım! Ben bak bak, Ya bir bakmamış ne yapayım? Ay bağlı için gidiyor sakın, hadi kızlar! Hadi kızlar! Ay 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 ne çağırıyor seni? Evet. O buraya gelsin! Gelmezse takımdan atarım diyor! Ben onu kulüpten attırdım! <gülüyor> <gülüyor> Ay hadi ya. iş tamamdır! Al! Ah, bir bakayım! ne Al! <laughs> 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 Gol! <laughs> <Oturun> lan. <laughs>